Selam arkadaşlar. Bir bestem var. Bu besteyi seslendirmek istiyorum. İyi dinlemeler. Nalet olsun tanımamışım ben hiç seni. Olmaz olsun sevmemişsin sen hiç beni. Canın sağ olsun beni bırakıp ellere gittin. Allah'ım duysun bir can ölüyor sebebi sensin. Açtığın her yaradan hesap sorar yaradan haberin olsun. Son bir kez gel mezara konmadan güllerin solsun. On beş yaşındaydı başladı yar bu aşk duruşması. Zordur unutması üç yıllık aşkı o yalan bakışlı. İyi dinle sevdiğim sana yazdım bu son şarkıyı. İstediğin oldu özgürsün artık mutluluk çalsın kapını. İyi dinle sevdiğim sana yazdım bu son şarkıyı. İstediğin oldu özgürsün artık mutluluk çalsın kapını.